Bu ne lan? Türk halısı lan bu. Abi bilgisayara bak ya. XP. Hocam ben bunu götürüyorum. Satarım ben bunu. 120 lirası var. Hocam bak bu bilgisayar çok eski, tamam mı? Bak şimdi benim suratıma bakma öyle. Bana bak, bana bir. Şşş, bir bana bak bir. Ben sana güzel bir tane bilgisayar toparlayacağım. Ryzen, tamam mı? 4060 bir tane ekran kartı yapayım. Ekran kartı 81 derece. Birazdan patlayacak. Şu an 26 FPS'e düştü. Ekran kartı 80 dereceye çıktı. Oğlum şu an bu ekran kartını kullanmıyormuş ki ya. HP bilgisayarın 3. partından hepinize merhabalar. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Daha önce yaptığımız HP laptopu inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey oldu. Şöyle ekrana falan da yansıtacağım. Oradan daha rahat görebilirsiniz. Şu an iki ekranda. Makineye bayağı bir zorlayacağım. Bakalım hangi oyunları açacak diye. Şimdi ne oyunlar oynayacağız? Half-Life 2'yi oynayacağız. PUBG'yi oynamayacağız tabii ki. Normal PUBG kaldırmaz. Abartmayalım. GTA 5'i oynayacağız ama GTA 5'i de kaldıracağını pek zannetmiyorum. LoL var. San Andreas var ve Valorant var. Bu Valorant'ı pek oynamayı bilmiyorum. Bir de PUBG Mobile var. Bir de internet gezintisini falan o tarz şeylerde nasıl diye onu değerlendireceğiz. Özelliklerine falan bakacağız. Bunu buradan yapacağız. Yani bu bilgisayarı bir tık zorlayacağız. 1080p'de oynayacağız burada. Bu 120 Hz bir monitör. Fakat her şeyi tabii ki 1080p açmayacağız. 720 açacağız. Çok da cılkını çıkartmayalım değil mi? Sonuçta bir ofis bilgisayarı. Hemen başlayalım. Sizi şöyle büyük kameraya alayım. Buradan her şeyi rahat rahat görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında ekran bu kadar. Fakat 1080p alınca böyle gözüküyor. Evet, başlayalım. İlk önce San Andreas'tan başlayalım. Açalım San Andreas'ımızı. Bu arada oyunlar hard diske yüklü. Yani ufak bir tane hard disk var. CD-ROM tarafına koyduk biliyorsunuz. Part 2 veya Part 1'den hatırladığınız şey. Her şeyi oraya yükledim. Oradan açılıyor yani. SSD'den kesinlikle açılmıyor. Bu oyun çok eski. Bunu çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Hiç kayıtlı oyun yok. Baştan oynayacağım. Oyunlarla aram çok iyi değildir. Hatta hiç iyi değil. Oyun oynamıyorum gibi bir şey. Sadece performansını denemek için oyun oynuyoruz yani kısacası. Come on CJ. Şimdi bunda FPS'i göstermedi. Niye göstermedi? Evet, bunu algılamadı. Bilmiyorum neden algılamadı. Uğraşmayacağım. Şu an 720'de takılıyoruz. 1080p ekranda. Lan ne oynardık bunu be. Hop. Görüntü ayarlarına bakalım. Bunda var mı? Ben hiç hatırlamıyorum. Bu ne biçim ayar lan böyle? Tamam, şunu 1080p yapalım. Bu ne biçim 1080p abi? Hiç 1080p gibi gözükmüyor. İğrenç ya. Şşş.
Rocketman yazıyorduk. Heh. Çok bir şey hatırlamıyorum ya. Nasıl aşağı iniyorduk lan? Hop. Yani çok akıcı bir şekilde San Andreas oynanabiliyor. Tamam, çok fazla uzatmayalım. Bu oyundan çıkalım. San Andreas'ı güzel bir şekilde kaldırıyor. Okeyto. Başka ne var abi? San Andreas'ımız elendi. Şuraya atalım. Half-Life 2 var. Bu arada şu an %50 RAM tüketiyor. Ne yapıyorsun %50 RAM tüketiyorsun? Bu geri zekalı mı tüketiyor ya? 8 GB RAM'imiz var. i5 7. nesil U işlemcimiz var. Yani 4 çekirdek ama aslında 4 çekirdek değil. Sanallaştırma da kapalıymış. Açmamışız. PUBG Mobile için sanallaştırmayı açmamız gerekebilir birazdan. R5 M330 ekran kartı var. Sanırım 2 GB. İkinci oyunumuz Half-Life olsun. Hard diskin hızı 5400 RPM. O yüzden biraz yavaş açılıyor. 30 FPS ile başladık.
My goodness.
Evet.
Gordon Freeman. It really is you, isn't it?
Evet, Gordon Freeman. Bu ne lan? Türk halısı lan bu.
Found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he?
Abi bilgisayara bak ya.
We owe a great deal to Dr. Freeman, even if opportune time.
XP.
Credit for the breakthrough, Doctor.
Pat.
Nonsense.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Doktor tut.
Well, is he here? Man, Gordon, you stirred up the hive.
Şş, sen kimsin lan? Oo, burada kola varmış, içelim.
We can't keep him here long, Doc.
Şuraya atarsak ne olur?
It'll jeopardize everything we've worked for.
Patlar mı?
Don't worry, he's coming with me.
Patlamadı.
We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
Yani şu an çok akıcı oynayabiliyoruz. Yani kısacası eski oyunları... Aha.
You mean it's working? For real this time?
Hocam burada kaktüs var.
Because I still have not...
Bunu alabilir miyim?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies.
Aa! Aa!
What? Oh dear, you're right.
Kafanda güzel durdu.
I almost forgot.
Uh-oh.
Barney, I'll give you...
Abi düşürdün ama bunu. Ben giysimi alayım abi. Nasıl alacağız giysiyi? Oba. Elim çıktı ya. Demin elim yoktu yani. Bilgisayar çalışıyor mu? Aha, bilgisayar monitörünü aldık. Bu şimdi atınca patlar mı? Bakayım. Hop.
The Mark V hazardous environment suit has been for time for this.
Lan ne sağlam ha. Yup, hop. Ne marka bu? Bu ne biçim girişleri var lan bunun?
There's a charger on the wall.
Tut.
I've modified your suit to power combine plenty.
Bunlara bir şey olmuyor ya.
You're pushing it, Gordon.
Hocam ben bunu götürüyorum. Satarım ben bunu. 120 lirası var. Bu da güzel bir şekilde oynanabiliyor. Gördük. Burada bir şey var mı? Yok. Bu ne? Kapı açıldı. Neyse girelim. Bu ne? Hocam nereye çıkıyorsun ya? Hocam bak bu bilgisayar çok eski, tamam mı? Bak şimdi benim suratıma bakma öyle. Bana bak, bana bir. Şş, bir bana bak bir. Bak şimdi ben sana bir tane bilgisayar toparlayayım. Bak bu benimle ilgilenmiyor. Sen kızım Ayşe, ben sana güzel bir tane bilgisayar toparlayacağım. Ryzen, tamam mı? 4060 bir tane ekran kartı yapayım. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Neyse bu oyunda oynayabiliyoruz. Çıkalım abi. Gayet güzel. FPS falan da güzel. Hiç donma kasma yok. Zaten yani Bunda nasıl bir donma kasma olsun ki? Şu ikisini de çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Şimdi GTA 5'e bakalım abi. GTA 5'te bayağı kasar. Bayağı bayağı kasar yani. Abi 8 GB RAM var. Dandik bir tane ekran kartı var. Birazdan patlayabilir ama. GTA 5 açılırken bile zorlanıyor. Hadi oğlum ya, kameranın şarjı bitecek ya. Windows şu an 4 GB RAM harcıyor. Geri kalan 4 GB ile oyunu açacak. Eğer açıp güzel bir şekilde oynarsa helal olsun. En düşük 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 ayarla oynayacağız. Tabii ki 1080p oynamayacağız. 720 oynayacağız. Sadece ekranımız 1080p olacak. 30 FPS ile başladık. Eğer 30 FPS'te devam ederse iyi vallahi. Ama %100 kasacak. Bir ayarlara bakalım hemen. Tamam, her şey en düşükte. Şunu da kapatalım. Abi her şeyi kapat. Kıs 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 kıs, her şeyi kıs abi. Düşük yok mu? En düşüğü bunlar yani. Her şey off. Tamam. İşlemci 70 derece. Bu bilgisayara göre çok iyi. Ekran kartı 60 derece. Süper abi. Işıkları da kapatayım. Yansıma falan olmasın. Oyun bugün açılacak inşallah. Yani bu bilgisayarda da GTA 5 oynamazsınız herhalde diye düşünüyorum ama hani meraktan şu an açıyoruz bunu zaten. Evet, karakterimize girdik. Arabamıza binelim. Şu an görüntü leş. 30 FPS. Yani bir şey söyleyeyim mi? Şu an oynayabilmemiz bile böyle çok güzel ha. Bence GTA 5'in optimizasyonu çok iyi ya. Ki en oynak optimizasyonlardan birisi ama bence gayet güzel. Tabii ki şu an şehir içinde değiliz. Şehir içine girince durum çok değişecektir. Oynanabiliyor mu ama? Gayet güzel oynanıyor. Yok polis kovalar falan filan var ya, oralara girersek çok fena kasar diye düşünüyorum. Ama gayet akıcı. Oyun bilgisayarı değil. Yani bir şey söyleyeyim mi? Yine de zevk veriyor yani. Hani şöyle oynayabilirsiniz. Bir stres atayım, bir yarım saat 20 dakika oynayayım derseniz oynanır bence. Yağmur bile gözüküyor oğlum. Şu an 26 FPS'e düştü. Ekran kartı 80 dereceye çıktı. 79 derece yani. 80 derece işte. Hayır. Emniyet kemerinin faydaları. Tabii ki bu online oynanmaz. Online'da baya baya bir kötü olur. Şöyle bir çıkalım. Etrafa zarar verelim. Bakalım ne oluyor. Abisi. Şu araba da güzelmiş ha. Yani dediğim gibi stres atılır ya. Neredesin polis? Öldün mü lan? Oğlum burası polis karakolunun olduğu yermiş ya. Açılıyor mu bu? Polis arabası çalıyoruz. Give a fuck. Güzel abi. 23 FPS'e düştük şu an. 25, 26. Ekran kartı 81 derece. Birazdan patlayacak. Ama gayet güzel. Yani yarım saat dayanır mı? Kapanır gibi gözüküyor. Şu an yanıyor ekran kartı yani. Yani mesela şu an ani tepkimelere giremiyorum. Bilgisayar yavaş çalışıyor yani. 25 FPS tat vermiyor. Çok akıcı değil. Sonuç olarak GTA 5'i de açtı. Yani güzel bir şekilde açtı. Oyun bilgisayarı değil sonuçta dediğim gibi. Bir ofis bilgisayarına göre gayet başarılı. Şu an 26 FPS'teyiz. 81-82 derecelerde geziyor. Ekran kartı 82 derecede 99'da çalışıyor. Abi niye vurdun bana şimdi ya? Anlıyorum suç işledik de yani. Biz de insanız ya.
24 FPS. Güzel, idare eder. Tamam abi, çıkalım. GTA 5'i de eledik. GTA 5'te idare ederin altında. Yani işte. O zaman bunu hiç test etmiyorum LoL'ü. Çünkü çok rahat bir şekilde kaldırır. Ben de Valorant'ta hiç oynamadım. Nasıl oynanıyor hiç bilmiyorum. Bir girelim bakalım. Askıya mı alındı? Niye askıya alındık lan? He, ben şey yapmıştım ya. Bir tane müşteri ban yemişti. O yüzden hesabımız kilitlenmiş olabilir. Neyse. PUBG Mobile oynuyor mu? Nasıl oynuyor? Ona bakalım. Evet, sonunda PUBG Mobile'e girdim. Pek iç açıcı gözükmüyor açıkçası. 25 FPS. İnternetim bu arada 100 megabit. Şu an kulaklıkla oynamadığım için büyük bir ihtimal hemen vurulacağım. Ya bunu çok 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 uzun zamandır oynamadım. Ya bu silahı çok seviyorum ya. Yani ama oynanıyor ha. 25 FPS falan ama çok da kötü değilmiş ya. Tabii ki çatışmada falan çok kötü olacaktır büyük bir ihtimalle. Şu an gayet iyi. Koş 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 koş. Bak kasmaya başladı. Oynanmaz abi. Şu an iyi gibi gözüküyor ama değil yani. Ayak seslerimiz, botumuz. Hemen vuralım botumuzu. Pandemi zamanında çok oynardım, çok. Yani şu an oynanıyor ama bu 25 FPS ile falan oynanmaz. Üstüne bir şey gibi bacım. Cıbıl cıbıl dolaşıyorsun. İnternet oyunları biraz nanay. GTA 5 nanay. San Andreas oynayabilirsiniz. Red Alert gibi bir oyun oynayabilirsiniz. Kim ateş ediyor lan bana? Ha, bota bak ya. Hemen öldü. Kim ateş ediyor ya yine? Hiç oyuncu değilimdir biliyor musunuz? Hiç yani, sıfır. Bunlar bot zaten yani. Benim öldürdüklerim hep bot. Şuradan uçak mı geliyor? Baksana abi, uçak gözükmüyor ki. Oğlum şu an bu ekran kartını kullanmıyormuş ki ya. Bir dakika. Lan deminden beri var ya. Evet, Intel'i kullanıyormuş. AMD'yi kullanmıyormuş. AMD'yi kullanmadığı için grafikler falan çok düşük. Bir dakika, bunun bir ayarını yapıp tekrardan o zaman açalım. Arkadaşlar şu an ayarları yaptım. Tekrardan bir oyuna giriyorum. Demin ekran kartını kullanmıyormuş. Ama ekran kartını kullanmadan da çok başarılıydı bence. Oğlum beni beklesenize. Bakalım böyle nasıl. Haydi! Şu an 30 FPS. 30, 31, 32. Demek ki 5 FPS fark ediyormuş. Ama şu an 5 FPS ama akıcı. En çok bu oyunu oynadım, farkındayım. Kusura bakmayın. Kim lan o? Yo, şu an bir dakika. Şu an çok akıcı olmaya başladı oyun. Ekran kartı baya bir iş görüyor yine de. Yani o kadar da kötü değil. Bir kere bu oyunu oynamak için güçlü bir işlemciye ihtiyacınız var. Sıradan bir ekran kartınız olabilir ama güçlü bir işlemciye ihtiyacınız var. Bu tarz oyunlar işlemci istiyor. İlerlemeli oyunlarda bu bilgisayarda güzel sonuçlar alabilirsiniz. İnternet performansına bakalım bir de. Bu arada arkadaşlar biz bunu ekrana bağladık yani. Yani bir tık daha performansı düşüyor tabii ki. Ama ne kadar düşer bilmiyorum. YouTube'dan ne açacağız? Tabii ki Alper Karadağ açacağız. Klavyesi çok güzel. Çok güzel yazılıyor bu arada. Siz 1'i izlediniz, 2'yi izlediniz. Şimdi de 3 gelecek. Abone olmayı unutmayın diyorum. Bence internet performansı da gayet güzel. Bakayım. Hızlı bir şekilde açıyor yani her şeyi.
Uyuduğumda tüm değerli eşyalarım buradaydı.
Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. 1, 2, 3. parttayız şu an. Bu bilgisayardan daha fazla bir bölüm çıkmaz yani, abartmayalım. Bilgisayarın performansı bence çok güzel. Alınabilir bir bilgisayarmış. 8-8 16 GB RAM'e kadar yükselebilir. Ekran kartını tabii ki yükseltemeyiz. Öyle bir seçeneğimiz yok. Diğer videolarda bunu belirttim zaten. Ekran kartını büyütemiyoruz arkadaşlar. Laptopa ekran kartı takılamıyor. Hard diskini yükseltebiliriz. SSD'sini yükseltebiliriz. Başka da yapabileceğimiz bir şey yok. Peki AutoCAD vesaire bir şeyler kaldırır mı? Evet, kaldırır. Peki buna başka ne yapılabilir? Bu şu an 720p ekranda 1080p ekrana, IPS bir ekrana çıkartılabilir. En son versiyonu da zaten o olur. O zaman laptop çok başarılı, çok geçer bir not aldı. Senesine, performansına göre harikaydı bence. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada şarjı da tutuyor. Görüşürüz. Bunu böyle satamayız. Şimdi bu oyunların hepsini silmek zorundayım. Artık bunu satışa sunabiliriz. Güzel laptop. Ve çok fazla da ısınmıyor. Gayet güzel. Temiz laptopmuş. Ve şarj aleti de orijinal. Görüşürüz.